Canım sıkıldı ya, bir evden çıktım bir yürüyeyim dedim. Bu ne lan? Bir bakayım. Erkekler 16. Kızlar 50. Sen mi yaptın lan bunu? Bak ben bunu kırınca sana neler yapacağım. Şimdi ağzına vurdum seni. Kodumun veledi. Ya yeter artık. Geber. Ölmüyor lan. Bekle lan sen, şimdi seni öldüreceğim. Amına koydum, öl artık artık. Sikeceğim şöyle işi, öl lan artık. Geberdin solunda. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın, yoksa sizi de gece evinize karabasan gibi gelip öldürürüm.